Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen onlara o şehir halkını örnek ver. Hani oraya peygamberler gelmişti. Hani biz onlara iki peygamber göndermiştik. Fakat onlar ikisini de yalanlamışlardı. Biz de onları üçüncü bir peygamberle destekledik. Onlara şüphesiz ki biz size gönderilmiş elçileriz dediler. Onlar da siz bizim gibi insandan başka bir şey değilsiniz. Hem Rahman olan Allah hiçbir şeyi indirmedi. Siz sadece yalan söylüyorsunuz dediler. Peygamberler dediler ki Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen de sadece apaçık tebliğdir. Onlar dediler ki herhalde biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Eğer bu işten vazgeçmezseniz andolsun ki sizi hiç tınmadan taşlarız ve mutlaka bizden size pek acıklı bir azap dokunur. Peygamber de şöyle cevap verdiler. Peygamberler de şöyle cevap verdiler. Sizin uğursuzluğunuz beraberinizdedir. Size öğüt verildi diye mi uğursuzluğa uğradınız? Doğrusu siz israfı adet etmiş bir kavimsiniz. O sırada şehrin ta ucundan bir adam koşarak geldi ve ey kavmim uyun o elçilere. Uyun sizden hiçbir ücret istemeyen o zatlara ki onlar hidayete ermişlerdir. Bana ne oluyor da kulluk etmeyecekmişim beni yaratana? Hep döndürülüp ona götürüleceksiniz. Hiç ben ondan başka ilahlar edinir miyim? Eğer o Rahman bana bir zarar dileyecek olsa onların şefaati benden yana hiçbir şeye yaramaz ve onlar beni kurtaramazlar. Şüphesiz ki ben o zaman apaçık bir sapıklık içinde olurum. Şüphesiz ki ben Rabbinize iman getirdim. Gelin dinleyin beni. Sonra ona haydi gir cennete denildi. O da dedi ki ne olurdu kavmim bilseydi Rabbimin beni bağışladığını ve beni kendilerine ikram edilen kullarından kıldığını.